Bu direksiyon sürüşte de söyleyeceğiz zaten. Allah'ım bunu demek çok istemiştim. Merhaba arkadaşlar, ben Serra, kanalım Serrally'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kız gözünden Seat Leon inceliyoruz. Hatırlarsanız ben birkaç video öncesinde, yani T R videomda artık vag grubunda araçlarını incelediğimi söylemiştim. Ama sonra araya uzun bir mesafe girdi ama sonunda yanında gördüğünüz vag grubunun en gözde üyelerinden biri olan Seat marka Leon'u inceliyoruz. Seat markası demişken Seat markasını vag grubunun bünyesinde bulunan bir marka deyip geçmemek lazım. Çünkü tamı tamına yetmiş yıllık bir İspanyol araba üreticisi ve son yıllarda, yani şu son on yılda çok yüksek başarılar elde etmiş bir marka. Çok yüksek başarıları nasıl elde etti diyecek olursanız da yanında gördüğünüz modeliyle, hatta tam olarak bu nesliyle elde etti. Yanında gördüğünüz araba yani Leon, kompakt hatchback sınıfında bulunan, tamı tamına dört tane nesli bulunduran ve markada bir milyondan fazla satış elde etmiş bir model kendisi. Aynı zamanda rakibi Golf'le aynı altyapıyı, yani M Q B denilen altyapıyı paylaşıyor. Rakiplerine zaten videonun son kısımlarına doğru değineceğiz bolca. Ama gelin yanımdaki arabaya. Yanımdaki araba makyajlı olarak geçiyor. Yani üçüncü neslin makyajlı versiyonu olarak geçiyor. Bu nesli, yani aslında M K üç denilen nesli iki bin on iki yılında tanıtıldı. iki bin on üç yılında yollara çıktı. Daha sonra iki bin on altı yılında bir makyaj geçirdi. O da iki bin on yedi yılında yollara çıktı ve iki bin on dokuza kadar bu böyle devam etti bu formülle. Ve son biliyorsunuz şu an M K dört denilen bir modeli çıktı. Gerçekten o da çok göz kamaştırıcı. Çok farklı çizgilere gittiler. Ama şöyle diyebilirim. Bu araba makyaj geçirdiği zaman über bir tasarım değişikliğine gitmedi. Niye diyeceksiniz? Zaten markada bu modeliyle birlikte çok fazla sevildi. E, üreticiler de, yani aslında marka üreticileri de şunları söylemiş. Biz bu kadar çok sevilen bir arabanın niye kozmetiğiyle bu kadar oynayalım denmiş ve çok küçük küçük yerlere oynanmış. Tasarımda zaten bunlara değineceğiz. Sadece demişler ki biz o zaman birazcık motoruna etki edelim demişler. Ona göre daha güçlü motorlar üretmişler zamanında. Ama dediğim gibi şu an bu modeli üretimde yok. Onun yerine yeni nesli geldi. Yanımdaki arabaya dedik ki makyajlı bir Leon dedik. iki bin on sekiz model, iki bin on dokuz çıkışlı bir araba. bir litrelik ödül almış bir motora sahip. Şimdi bir litre deyince çok böyle performansen düşük bir araba düşünüyorsunuz ama bu araba düşük değil, hatta çok başarılı bir motor olduğunu söylüyor araba yorumcuları.
T S I.
T S I.
T S I.
T S I. Türkçe konuşmayı bilmiyorum, onu nasıl söyleyeyim? T S I. Tamam, anlatırken, motor anlatırken güzel söyleyeceğim. Bak bakalım kaç dakika olduğunu söyle, ben şimdi kapan. beş mi? Ciddi misin? Ne anlattım anasını satayım beş dakika?
Arada boş konuştuk ama.
Şimdi gelin teknik özellikleri diyeceğim ama bu sefer demeyeceğim çünkü bu sefer bu aracın sürüşünü yapacağız. Teknik özelliklerini sürüşte değineceğim. Şimdi gelin arabanın ön tasarımına bakalım diyeceğim bu sefer. Ama tasarıma geçmeden önce kanalı beğenmeyi, beğenip paylaşmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi pandemi şartlarında bile zar zor olsa bile çekimler ayarlayıp size içerik üretmeye çalışıyorum. Ve yakında bin aboneye ulaşacağız. Umarım.
Bin abone özel araba çekilişi var mı?
Sana McLaren getireceğim.
Teşekkür ederim.
Şu ana kadar bana verdiğiniz destekler için buradan da size tekrar tekrar teşekkür ederim. Şimdi gelin ön tasarım. Geldik arabanın ön tasarımına. Arabanın ön tasarımına o kadar beğeniliyor ki makyaj yapıldığında bile tasarımına çok dokunmadığını zaten söylemiştik. Ama biz değinelim neler var ön tarafta. Ön tarafta bir krom ön ızgarasını görüyoruz. Bu krom detayı makyajla birlikte gelmiş. Burası hava girişi falan değil, sadece görsel amaçlı. Ama buradaki işaretler arabayı hafif de olsa böyle hızlanıyormuş gibi gösterdiğini söyleyebilirim. Yan tarafa geldiğinizde burada led bir farınız var. Far mı stop mu, bunu çok karıştırıyorum bazen.
Stop. Frene basınca yanıyor.
Stop. Arkadaşlar bu stop ön taraftaki adam.
Helikopteri bekliyorum.
Babam geliyor Mert. O yine ne kadar?
Abicim merhaba.
<laughs> Beyefendi yanlış yere gidiyorsunuz.
Ben helikoptere binmek istiyorum.
Bindireyim ben sizi. Helikopter inceliyoruz arkadaşlar. Burada bir led farınız var. Aynı zamanda bu makyajla birlikte led farı daha çok güçlendirdiğini söylemiş marka. Sisleriniz de aynı şekilde led. Ve burada tamponu da gayet şık duruyor. Ve şunu da söyleyebilirim, bu arabanın F R donanıma sahip donanımında gerçekten bu kozmetiği çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Mert aklımı karıştırma, döveceğim seni. Yanındaki arabanın pakette Style pakette Seat markasının Leon modeli için sattığı en düşük paket olduğunu söyleyebilirim size. Arka tarafa doğru geldiğiniz zaman burada on altı inçlik jantlarınızı görüyorsunuz. Krom mu deniyor bunlara? Ne deniyor? on altı inç jantlarını görüyorsunuz. Bu opsiyon falan değil, direkt bu standart donanımda bu geliyor. Ve bu arabanın sevilen olaylarından biri de bu arabanın çizgisi. Toptan en arkaya doğru uzanan, sanki böyle stopa gidecek gibi hissettiğiniz bir çizgisi var. Ama arka tarafta bir ayrışma yaşıyorlar ve o arabayı yüksek gösteriyor. Bu da arabanın sevilen olaylarından biri.
Sana bir bilgi daha vereyim mi?
Söyle.
Aynaları farklı Leon'un diğer arabalardan. Kapıda ayna. Değil yani.
Şurada değil. Teşekkür ederim Mert'ciğim. Gel sen anlat bir dakika videoda.
Ben McLaren anlıyorum.
McLaren. Aynı zamanda aynalarımız da tabii ki elektrikli, yani bu arabada elektrikli olsun bir zahmet diyebiliriz bu konuda. Ön tasarım ve çizgisi bu kadardı. Şimdi gelin arka tasarımına bakalım. Arka tasarımına derken de öne yürümem manidar. Gelelim arabanın arka tarafına. Arabanın arka tarafı bence çok oturaklı. Yani böyle sanki asfalta oturuyormuş da öyle gidiyormuş gibi bir arka tarafı var bana kalırsa. Ama bence bu pozitif bir şey, yani negatif bir şey söylemiyorum. Baktığınız zaman burada logonuz var. Alt tarafta modeli yazıyor. Ve aynı zamanda şuna değinmek istiyorum. Volkswagen yeni tasarım diliyle bütün, yani Arteon'dan sonra bütün modellerinin bu yan tarafta aslında duran ismini orta tarafa taşıması bence Seat'la birazcık benzerlik gösterdiğini düşünüyorum. Ben bunu da dün arabayı araştırırken aklıma geldi öylesine birden. Buraya arkaya baktığınızda burada led farı, led far, led stopu görüyorsunuz. Bu led stop makyajından sonra hafif bir böyle iç tarafı değişmiş. Aynı zamanda bu led stopun içinde, içinde bir yerde heh, yan tarafta <laughs> içinde bir yerde yazıyor. Yan tarafta Seat yazısı yazıyor. Ben böyle stopların, farların içinde olan yazıları bitiyorum. Ön tarafta farda da vardı aynı öyle Seat yazısı. Bagaja geldiğimizde, yani bana Kalsa arka tarafı tasarım güzel. Bir de bu arabanın rengi güzel. Bu arabanın rengi pure kırmızı diye geçiyor markada. O kırmızı rengi de gerçekten çok yakışıyor. Ama mesela bu arabanın bir tane mavi rengi de var markada. O mavi renkte arabaya çok yakıştığını söyleyebilirim. Zaten ben alsam herhalde ya mavi ya gri.
Ama iki tane mavi rengi var. Hangi mavi kastettiğini sen anladın.
Meister mavi galiba.
Biri, biri açık bebe mavisi, bebe mavisi.
Lacivert maviden bahsediyorum arkadaşlar. Oldu mu? Bir de burada mesela büyük bir, yani böyle hani hafif arabayı atik gösteren bir spoiler var. Mesela buradaki parçası da piyano bilek devam ediyor. O yüzden böyle yakışıklı gözüküyor araba. Bagaja gelecek olursak.
Ha gayret.
Bagajı tamı tamına üç yüz seksen litre. üç yüz seksen litre hatchback sınıfında bir araba için çok başarılı. Sadece tek kötü yanı var. O da böyle hafif böyle küvet gibi olması. Yani yükleme alanınız böyle dümdüz olmadığı için hafif sizi rahatsız eder. Ama yine de ben mesela bu küvet gibi olmasından kaynaklanan durumu böyle eşyalarınızı içeri atmalık bir gelmiş gibi hissettiriyor bana.
Yok mu bir bagaj testi?
Aa, aşağıda stepne yeri var ama stepne yok.
Oha nasıl yok lan step?
Yok.
Nasıl yok?
Stepnesi var diye açtım ben bunu.
Yok mu?
Yok. Neyine inanmıyorsun anlamadım ki. Lastik vardı ben mi görmüyorum?
Para, parayla satıyorlar bazen.
Böyle bir bagajınız var. Arka tarafta lastik tamir kitiniz var falanlar filanlar. Bence gayet güzel bir bagajı olduğunu düşünmekteyim. Tabii ki böyle çekip kapatıyorsunuz. Mesela buraya da eşya asma yeri de var. Ama kırılmış. Kırmış ablam.
Maksimum bir buçuk kilo dedi. Serra elli kilo asıldığı için kırdı.
<laughs> Hayır, kırıktı bu arada. <laughs> Kırıktı. Arka tasarım böyleydi. Şimdi gelin iç tasarıma bakalım. Geldik arkadaki yaşam alanına. Arkadaki yaşam alanı ben yine bir buçuk metre boyunda olduğum için bana çok dar bir yaşam alanı yok. Ama normal olarak baktığınızda da böyle Leon sizi çok böyle sıkmayan bir araba olduğunu söyleyebilirim sınıfına göre. Burada bana böyle bir karış mesafe var. Burada yine bir karış, bir karıştan fazla burada da mesafe var ama arka tarafı incelediğimizde mesela buradaki kapı açma mandallarınız falan çok şık. Burada su koymaya alanınız var ama içerisi ses çıkartan cinsten. Burada saklama alanı olarak bir tane küçük cebiniz bulunuyor. Yan tarafta konfor olarak iklimlendirmeniz ve alt tarafta da iki tane U S B girişiniz bulunmakta. Koltuklar bana kalsa gerçekten çok rahat. Mesela bu omuz çizgisi de bu camı rahatsız etmeyen bir çizgide olduğunu düşünüyorum. Burada mesela kancanız var. Eşyanızı takarsınız buraya da. Bu arabada bana garip gelen arka tarafta buradaki ışıklandırma sanki bir ocak açarmışçasına çevirip açıyorsunuz.
Niye? Farlar da öyle açılıyor.
Ki böyle olması çok komik yani. Arka tarafta pıt pıt basarsın açarsın yani. Anladın mı? Sonuç olarak arka tarafı böyleydi. Bence gayet güzel bir arka tarafı olduğunu düşünüyorum. Yani yeterli. Arka taraftan ne umut ettiğinizi e, bilemeyeceğim. Şimdi gelin kokpiti inceleyelim.
Geldik arabanın iç tasarımına, yani kokpitine. Kokpitine baktığınız zaman Seat'ın iç tasarımı, Seat'ın <laughs> marka genel olarak marka. Leon'un iç tasarımı tamamen böyle her şey yerli yerinde. Ne hiçbir fazlası ya da hiçbir eksiği yokmuş gibi geliyor bana. Şimdi eksiklik konusuna gelecek olursak bu eksiklik yine zevkler renkler tartışılmaz muhabbetine giriyormuş gibi bir muhabbet ama bana göre bir eksik yanı olmadığını düşünüyorum.
Hayır.
Değil mi? İlk gömmedim bir, bir. Etkilendim arabayı araştırırken satış rakamlarından falan.
Alalım sana bir Leon.
Yakışır bana.
Cupra alalım sana. Leon Cupra. iki yüz elli beygir.
Olur. Tabii. Şimdi iç kalitesinden bahsedecek olursak mesela buralar falan gayet yumuşaklar ama tabii ki şuraları da, yani buralar da o kadar sert değil de buralarda bir sertlik başlıyor hemen. Şuraları falan bayağı sert ama zaten sınıfıyla alakalı olan bir durum olduğunu söyleyebiliriz bu konuyla ilgili de. Arabayı incelediğimizde neler var? Burada mesela bu kapı açma kollarınız yine arkadakiler gibi gayet şıklar. Burada farlarınızı ayarladığınız bölüm var ve buraya geldiğinizde de Leon'un bir direksiyonu olduğunu görüyorsunuz.
Leon'un bir direksiyonu var.
Leon'un bir direksiyonu. Leon'un bir direksiyonu var karşınızda. Bu direksiyon sürüşte de söyleyeceğiz zaten. Allah'ım bunu demek çok istemiştim. Tepkilerinize çok bunu söyleyeceğiz zaten, yani sürüşte söyleriz. <laughs> Mesela bu direksiyondaki tuşlar çok işlevseller. Hemen böyle her şeye kolay kolay erişmenize, yani dikkatiniz dağılmadan erişmenize olanak sağlıyorlar. Ön tarafa doğru baktığınızda da iki tane kadran görüyorsunuz. Bir tane elektronik kadran var. Bu arabada hayalet kadran bulunmuyor. Normalde bu versiyonlarında hayalet kadran da opsiyon olarak sunulduğunu söyleyebilirim. Yan tarafa doğru geldiğinizde burada bir multimedya sistemi var. Bu multimedya sistemi, şu kolumu da şey yapayım. Bu multimedya sistemi <laughs> bu Met, dikkatimi dağıtma. Bu multimedya sistemi makyajlandıktan sonra sekiz inçe çıktı. beş inçten sekiz inçe çıktı. Öyle olunca da beş inçlik olan versiyonda buralarda daha fazla tuş vardı. Onlar kapandı. Multimedya sisteminin görsellerini de birazdan göster ya da şimdi göstereyim. Aa, ekomatikmiş. Multimedya sistemine geldiğimiz zaman da mesela burada hemen açalım. Multimedya sistemimiz çok hızlı değil. Ama böyle dokunma hızlı değil abi.
Ya hızlı değil mi?
beş saatte açıyor. Bak. Açacak. Evet geldi.
Tam da o bir animasyon.
Animasyon yavaş işte. Ama erişimi hızlı diyecektim. Sözümü tamamlamama izin vermiyorsun ki.
Tamam.
Multimedya sisteminiz acayip hızlı değil ama dokunmatiğinin çok iyi cevaplar verdiğini söyleyebilirim. Yani yoldayken ulan dokunmatiği basmadı tekrar bakayım diye bakmazsanız bence. Mesela ben şunu şaşırdım arabayı araştırırken. Klimaları da buradan yönlendirebiliyorsunuz. Mesela buradan açalım klimayı. Buradan
Şey yok mu hocam? Hey seat.
Ne o?
İroni yaptım.
He var bu arada.
Ulan oruçlu olan benim, anlamayan sensin. <laughs> Hey seat mı var?
Bak annemi ara.
Numarayı ara. Telefon fonksiyonu şu anda hizmet dışı.
Birazcık bozuk konuşuyor ama.
Bak dışı.
<laughs> Evet. Teşekkürler.
Bunu bana bilgilendirince ben teşekkür ederim.
Bir şey değil her zaman. Hava temizleme modunu seçebiliyorsunuz veya ne kadar güçlü ne kadar düşük çarpacağını seçebiliyorsunuz.
Çarpacağını mı?
Çarpmak.
Yani bu dijital klima olarak ayarlayabildiğiniz her şeyi burada da size dokunmatik olarak ayarlamanıza izin veriyor Leon. Yani bence güzel bir olay bu. Yani ben buna şaşırdım mesela. Aşağı doğru indiğinizde burada dijital klimanız bulunuyor. Start stopunuzu da buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Burada küçük bir cebiniz var. Normalde burayı opsiyon olarak da telefonunuzu şarj eden bölüm yapabiliyorsunuz. Buraya geldiğimizde de bir vites topuzumuz var. Vites topuzu hakkında kullanıcılar genelde üst tarafı kolay aşınıyor falan diye şikayet ediyorlarmış. Ama bu araba çok birazcık daha yeni bir araba olduğu için, yani çok fazla kullanılmamış bir araba olduğu için onu gösteremiyoruz. İnşallah da aşınmaz yani. Arka tarafa doğru geldiğinizde de bir fark freniniz var. Burada su koymaya alanlarınız var. Burada bir e, küçük bir cebiniz var. Yani bayağı küçük, sadece böyle peçetenizi falan koyarsınız içinize, cüzdanınızı, telefonunuzu. Burada on iki voltluk çıkışınız bulunuyor. Bir de bunu böyle kademeli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Böyle. Bence böyle güzel. Bunu da böyle tamamen indirip arkaya da koyabiliyorsunuz. Yukarı doğru baktığınızda bir gözlüklüğünüz falan yok. Sadece ışıkları açmayı, kapatmayı yöneten tuşlarınız bulunuyor. Burada bir boşluk var. Muhtemelen e, sunroofunuz olsa da sunroof tuşları da buraya geliyordur. O boşlukta o yüzden kaynaklandığını düşünüyorum. İç tasarımı bana kalsa bu kadardı. Şimdi gelin arabanın sürüşüne geçelim. Allah'ım, bunu demek hep istemiştim ya. Şunu yapmak hep istemişimdir.
Araba çalışıyor.
Yaşasın. Yaşasın, yaşasın arkadaşlar. Geldik Leon'un sürüş özelliklerine. İlk defa sonucunda sürüş yapabiliyoruz. İmkanlar buna el veriyor dediğim gibi. Teknik özelliklerine değinecek olursak, kullandığım arabanın kaputunun altında şu an bir litrelik dokuz yüz doksan dokuz C C'lik yüz on beş beygir güç, iki yüz newton metre tork üreten üç silindirli benzinli bir motor yatıyor. Şimdi diyebilirsiniz ki bir litrelik motor ne kadar size performans sunuyor ama yüz on beş beygir güç gerçekten hakkı değere sahip bir güç ürettiğini söyleyebilirim. Küçücük hacmin olmasına rağmen. Hatta yani şöyle hafif yüklendiğiniz an anında vites düşürüp sizi hızlandırdığını söyleyebilirim. Kız, kendimi Carvisor gibi hissettim. <laughs> Sıfır yüzünün değeri ne diyecek olursanız, tamı tamına dokuz nokta altı saniyelik bir değere sahip. Bence bir litre motorun olmasına rağmen gayet başarılı olduğunu düşünüyorum ben. Yakıt tüketimine baktığınızda fabrika verileri beş nokta üç şehir içi, üç nokta dokuzda şehir dışı olarak söylüyor. Ama bu şu an kullandığımız araba pek de böyle açık trafikte kullanılmayan bir araba ve şu anki değerine baktığınız zaman da yedi nokta sekiz olduğunu söylüyor size. Çok bir litre yedi nokta sekiz diyecekseniz de hani sonuçta trafikte kullanılmış bir araba olduğunu söyleyebiliriz. Yani aslında trafikte kullanmasanız, hafif daha açık trafikte kullandığınız zaman size fabrika verilerini indirebileceğini söylüyorum. Abi dört kasın güzelliğine bak.
Oo, video Böyle böyle yorum yapacaksan.
Sürüş dinamiklerine gelecek olursanız, Seat biliyorsunuz ki sürüş dinamikleri olarak gerçekten çok güzel olan bir araba. Hemen sizin sağa sola çevirdiğiniz zaman anında tepki veren, sanki geç tepki veren araba varmış gibi. Yani direksiyonu çok hafif olan bir araba olduğunu size söyleyebilirim. Aynı zamanda daha demin de dip gaz yaptığımda ne kadar hızlı vites değiştirip arabayı hızlandırdınız zaten siz de gördünüz. Yani D S G çift kavramalı şanzımanınız gayet güzel çalışıyor. Aynı zamanda yumuşak kullanan biriyseniz de kalkışları size hafiften sanki abi araba kalkmıyormuş gibi hissettirebiliyor. Ama bu tamamen arabanın sürüş dinamikleriyle alakalı bir durum. Yoksa size geç cevap verdiği yok. Yani demek istediğim araba genel olarak yeterli üç silindire güzel verim alabildiğiniz, aynı zamanda bence kullanışı keyifli olan bir araba olduğunu düşünmekteyim. Yani <laughs> abi sinirim bozuldu. Yani bu araba için motoru küçük ve güçsüz olduğunu düşünmenizi istemem. Gayet güçlü ve gayet atik olduğunu değinmek gerek. Ve videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. İlk defa sürüşlü video çektik. Sürüş videomuzdan umarım keyif almışsınızdır. Artık videolarımıza sürüş de eklemeyi umut ediyoruz. Ve gelelim bu arabanın fiyatına ve rakiplerine. Önce fiyatından bahsedelim. Bu arabanın şu an üretimi olmadığı için ikinci el fiyatlarına bakabiliyoruz ve malum siteden baktığınızda bu arabanın en düşüğü Sarı siteden baktığınızda bu arabanın en düşüğü iki yüz bin T L civarlarında geziyor.
Sarı site.
Ama şu anki mesela M K dört olan yeni nesil Leon'a baktığınızda üç yüz bin T L.
Yanlış.
He?
F R üç yüz.
Onun da en düşüğü F R'la başlıyor galiba ama.
Hala.
Kaçla başlıyor sen söyle.
Ne bileyim ben.
üç yüz bin baktım fiyat listesine direkt.
Bir de ben iki gün önce baktım.
Kaçta baktın?
iki yüz bir sıfır T S I yüz on beygir Style alırsan manuel iki yüz otuz bir bin lira. E T S I alırsan senin yarı hibritli alırsan araba.
Hayır, hafif hibrit.
Otomatik Style Plus'ı üç yüz beş bin liraymış. F R'da iki yüz doksan dokuz bin lira manuel.
Evet, duyduğunuz üzere böyle fiyatları M K dördün de. Hafif hibrit. <laughs> Hafif hibrit. Çok saçma değil mi?
Hafif hibriti açıklar mısın?
Araba kalkış anındayken ilk kalkışını hibrit yapıyorsun.
Ne kazan ne kazandı ne kazandı?
Elektrikli yapıyorsun. Tasarruf, emisyon. Teşekkürler. Fiyatları da böyleydi bu aracın. Gelelim rakiplerine. Bu arabanın rakiplerine baktığınız zaman Volkswagen'de Golf, Opel'de Astra, çünkü bilmiyor insan Astra'nın Opel olduğunu. Honda'da hb Civic, Toyota'da Auris, Renault'da da Megane hatchback olarak geçiyor. Şimdi rakiplerine üstün muhabbetine gelecek olursak, Golf şu anki yeni nesliyle birlikte artık premium hatchbackler arasında katıldı en sonki fiyatlarıyla ve de donanımlarıyla. Yani artık araba yorumcuları ve araba piyasası buna böyle diyor. Bu arabada bence öbürkü rakiplerinden, saydığım rakiplerinden üstün bir araba. Tabii fiyatlarını öbürküsünlerini tam bilmiyorum ama yine bu arabanın da artısının bol olduğunu düşünmekteyim. Ve videomuzun sonuna geldik. Umarım beni buraya kadar izlemişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, beğenip paylaşmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere artık vag grubunun araçlarını incelemeye devam edeceğiz. Umarım keyif almışsınızdır bu videodan. Aynı zamanda Instagram'dan da güzel reelsler, videolar ve fotoğraflar paylaşıyoruz. Oradan takip ederseniz de videodan anından haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni video ve yeni serilerde görüşmek dileğiyle. Bay bay.